Yeni anayasa konusunda Ahmet abi senden başlayalım. Şimdi komisyon, AK Parti komisyon üyelerini belirlemiş.
Başlayalım.
Muhtemelen dört Haziran'da ilk toplantısını yapacakmış.
Evet, yaz boyunca da devam edeceklermiş.
Yani çalışacak.
Zaman zaman da e, Sayın Cumhurbaşkanı başkanlık edecekmiş e, bu toplantılara. Şimdi tabii Tayyip Bey, e, yani bizim dilimizde Tayyip Bey rahat konuşuluyor böyle. Eskiden beri öyle diyoruz.
Benim anlamadığım bir şey var. Yani bu komisyon e, karma bir komisyon olacak herhalde bütün partilerden katılanlardan.
Yok. Yani bu şimdi Tayyip Bey demiş ki on arkadaşıma e, ana
Bu sadece AK Parti'nin.
Talimat verdim.
e, efendim talimat verdim diyor.
Talimat verdim diyor.
İşte anayasa üzerinde çalışacaklar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bir anayasa gündemi oluşturmak istiyor. Uzunca bir zamandır. Ee, yani ama yani o anayasanın da işte yeni, özgürlükçü diye tırnak içinde ifade ediyor. Yani sivil bir anayasa. Yani hala on iki Eylül anayasasına atıfta bulunuyor. Yani mevcut anayasanın on iki Eylül ruhunu taşıdığını e, ifade ediyor ve yeni özgürlükçü bir anayasa yapalım diyor. Şimdi bunu e, partilerden de taraftar bulmaya çalışıyor. En son <clears throat> e, işte çözüm süreci dediğimiz sürecin de bir tarafının bu anayasa gündemiyle bağlantılı olduğu şeklinde okuyoruz süreci. Yani orada bir boyutu şu anayasa gündeminin, Erdoğan'ın yeniden seçilebilme imkanını anayasal çerçevede elde etmek. Böyle bir şey var deniyor. Yani Tayyip Bey'in anayasa gündeminin bir boyutunda tamam sivil, yeni, özgürlükçü falan şeyleri var ama bir boyutunda da işte yüz birinci maddeyi yani iki, en fazla iki defa seçilebilir. Şimdi üçüncü defa seçilmiş, bir dördüncü, yani farklı sayılmalara göre dördüncü defa seçilme e, imkanını bulabilir mi yeni anayasa değişikliğiyle? Böyle bir boyutu var. Demle ve süreç e, Öcalan'la başlayan sürecin bir boyutunda da Dem'in böyle bir anayasa değişikliğine desteğini sağlama hesabı olduğu ifade ediliyor. Bir bu tarafı var. Yani acaba Tayyip Bey'in anayasa değişikliği talebi, ısrarlı talebi kendisine yeniden seçilebilme imkanını hazırlamak mı anayasal çerçevede? Bir bu. Ama Tayyip Bey o onun üzerinde durmak istemiyor. Çünkü o bir tür anayasa değişikliğini şahsi çıkar çerçevesine oturtma anlamı taşıyor. Onun için de son bir söz söyledi. Yani benim bir yeniden seçilme diye bir e, gündemim yok.
Derdim yok diyor.
Derdim yok. O ta, lafı tam çıkaramadım birden. Derdim yok dedi. Yani bu derdim yok ifadesi <clears throat> hakikaten böyle bir arzusu, beklentisi, hedefi yok tarzında mı anlaşılmalı? Yoksa şimdilik böyle bir şeyi yani seslendirmek çok uygun olmaz. Anayasa <coughs> değişikliğini gölgeler falan diye mi düşündü? Böyle bir şey var. <clears throat> Şimdi tabii mevcut anayasa bir on iki Eylül anayasasından çok değiştirilmiş bir anayasa. Yani yüz kırk maddesi falan deniyor ki iki bin on yedide şu andaki sistem getirildi ve o da Sayın Cumhurbaşkanı'nın meydan meydan dolaşıp pazarlamasını yapmasıyla getirildi. Artı Bahçeli'nin de fiili olanı hukuki hale getirelim tarzındaki söylemiyle yani birlikte oluşturdukları bir anayasa. Şimdi şu anda toplumda en çok şikayet edilen, yani anayasa hukukçularının vesaire toplumun, siyasetin, ya bu anayasanın dengesi yok, denetlemesi yok. Dolayısıyla Cumhurbaşkanına olağanüstü yetkiler verilmiş. Şimdi hatta şu da söyleniyor. Yani bu anayasa yapılırken Cumhurbaşkanına verilen yetkiler e, değerlendirilirken, ya bu yetkiyi Kılıçdaroğlu kullansa razı olur musunuz? Yani AK Parti cenahına böyle bir soru da yöneltildi. Şu anda da zannediyorum ki Tayyip Bey olsun, Bahçeli olsun, bu anayasanın yetkilerinin mesela İmamoğlu tarafından kullanılmasını yani çok büyük bir tehdit olarak görüyorlardır. Belki de, bilmiyorum, konuşalım. Yani şu anda İmamoğlu'na yönelik operasyonda yani Tayyip Bey'den başka birisi Cumhurbaşkanı olmasın tarzındaki bir arzunun, hadi hani bazen deniyor devlette böyle bir eğilim var. Hangi devletse o, orada böyle bir eğilim var falan deniyor. Şimdi tabii ben bugünkü yazımda yani nedir dedim Tayyip Bey'in mesela yeni anayasada E, olmasını öngördüğü beş madde, beş ana çerçeve ya da üç ana çerçeve ya bir tek ana çerçeve nedir ya, bir söylensin yani. Neyi konuşuyoruz biz? Neyi konuşuyoruzu bilmiyoruz. Mesela on kişilik bir heyet oluşturuldu. Ya bir on kişilik heyete Tayyip Bey ya bir istikamet çizdi mi acaba? Ya şöyle bir anayasa, bak şu eksiklikler var. Mesela hangi eksiklikleri söyledi? Mesela denge denetleme konusunda, yani yargının bağımsızlığı konusu, mesela meclisin etkinliği konusu, yani Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin daha sınırlı hale gelmesi. Mesela Anayasa Mahkemesi kaç kararnameyi iptal etti? Değil mi? Meclise geri gönderdi. Mecliste de anayasa şeyin çoğunluğu var. AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği şeyleri kılıf değiştirip yeniden getiriyorlar. Yani meclis bile bir anlamda yukarıdaki yapının bir uzantısı haline gelmiş. Mesela yasama, daha bağımsız bir yasama e, oluşacak mı yeni anayasa düzenlemesinde? Bunlara ilişkin bir şey yok. Mesela H S K seçimi yapıldı yeniden. H S K seçimi güya yargının bağımsızlığını, tarafsızlığını denetleyecek, oluşturacak olan kurum neredeyse tamamı iktidarın inisiyatifiyle dört tanesinde bugün Cumhurbaşkanı belirlemiş. Sonra geriye kalan yedi tanesi ayrıca belirlendi. E, ve meclisteki Cumhur İttifakı çoğunluğuyla. Ya böyle bir H S K yapısı ortaya çıktı. Onlardan birisi parti rozeti taşıyor. Veya birçoğu parti rozeti taşıyor. Şimdi bunlarda ne yapıyorsunuz mesela? Ee, onun için de mesela Özgür Özel diyor ki ben bu yapıyla menemen bile yapmam diyor mesela. Ya dolayısıyla anayasa konusunda yani e, Tayyip Bey bunun en ısrarlı şeyini gündeme gündemde tutma çabası neyi hedefliyor? Yani ben bir işte kanaat önderi olarak bilmiyorum bunu. Onun için de bana çok kuşkulu bir çalışma olarak gözüküyor.
Türkiye bundan yirmi yıl öncesinden daha büyük bir ülke değil. Bunu bir defa görmemiz lazım.
Evet.
Maalesef Türkiye bu, bundan on dört yıl önceki Türkiye'de değil. Yani Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu o ilk ana ilk Adalet ve Kalkınma Partisi dönemindeki Türkiye'de değil. O daha iyi bir Türkiye'ydi. Bugün e, geleceğe umutla bakılması bence neredeyse imkansız duruma geldi ve bunun en büyük acısını gençlerimiz çekiyor. O bakımdan yani bu iddialar güzel.
E, ama biz bunları artık e, Türk milleti olarak bu kadar yıldır dinliyoruz. Bundan on dört yıl önce, bundan on yıl önce aynı iddialar söylendiği zaman inanılacak bir ortam vardı. Bir Türkiye görüntüsü vardı. Ama bugün bu iddiaları e, özellikle iktidar sözcülerinin ağzından duyduğu zaman insanlar eskisi kadar buna e, yaklaşmıyorlar. Bir de kadrolarına da baktığımız zaman hani bizim e, gözümüzde koltuklar yok, bizim gözümüzde işte e, bulunduğumuz mevkiler yok. Tamam, güzel. Ama baktığımız zaman kadrolarında itiş kakışlar yaşanıyor o kadrolar için. Dolayısıyla bu da gerçek değil. E, nedir peki bu anayasa konusu? Bence anayasada en önemli e, unsur özellikle AK Parti için Tayyip Erdoğan sonrasında e, kendilerinin varlıklarını sürdürebilecekleri, iktidardaki varlıklarını sürdürebilecekleri bir ortamı kaybedeceklerini bildikleri için o süreyi iki bin yirmi sekiz sonrasına kadar da taşıma arzusuyla çok yakından ilişkili. Bunu Tayyip Erdoğan'ın kendisi Cumhurbaşkanlığında benim gözüm yok, yeniden seçilmek gibi bir derdim yok dese bile AK Parti kadrolarının böyle bir derdi var.
Evet.
Yani Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığında tutma gibi bir derdi var AK Parti'nin. E bunu nasıl yapabilecekler? Bence işte tartışmanın e, yani ikide bir bu konunun gündeme getirilmesi, inkar edilerek de olsa gündeme getirilmesi. E, biz bunu çünkü iki bin yirmi üçte de yaşadık aynısını. O dönemde de Tayyip Erdoğan aday olamaz şeklinde ilk önce gündeme gelmişken tartışıla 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 sonra bir baktık ki anayasada ikiden fazla aday olamaz denildiği halde birdenbire o tartışmaların sonunda e, üçüncü defa aday olabildi Tayyip Erdoğan ve bugün Cumhurbaşkanımız olarak görevini sürdürüyor. Dolayısıyla e, yine muhtemelen benzer bir beklenti var. Yani biz bunu tartıştıra tartıştıra bir süre sonra anayasa değişmese bile mevcut anayasa çerçevesi içerisinde nasıl olsa anayasanın bazı maddeleri e, bugün uygulanmıyor. Anayasa Mahkemesi e, karar alıyor, o kararlar da uygulanmıyor. Her, halbuki anayasada çok açık bir şekilde hem Anayasa Mahkemesi'nin e, kararlarının hiçbir şekilde tartışılamayacağı ve e, kesin olduğu yazıldığı halde Anayasa Mahkemesi bir tarafa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin birey, orada aldığı kararlar, Onlar da e, anayasamız tarafından e, Türk mevzuatının da üzerinde görüldüğü e, açıkça maddeleştirilmiş olduğu halde onlar da dinlenmiyor. Yine muhtemelen benzer bir şekilde adaylığın mümkün olabileceği bir ortamın hazırlanmasıyla çok yakından ilişkili olarak görüyorum ben.
Nasıl olur?
Bilmiyorum o nasıl olduysa iki bin yirmi üçte
O, orada bir bir şey bulundu biliyorsunuz yani.
ve o bulunan şey zaten bulunabilecek bir şey değil. Yani iki defa seçilmiş olan bir insanı, evet sistem değişti, e, dolayısıyla o iki dönem sayılmaz.
O sayılmaz.
Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir yasala, yasal anlayış olması mümkün ama oldu.
Evet.
Bu o görüş şey tarafından, Yüksek Seçim Kurulu tarafından da benimsendi. O, o kurulun da aldığı kararlar hiçbir şekilde tartışılamıyor. Tart, yani tartışılamıyor dediğim tartışılır tabii de e, temyizi yok. Dolayısıyla aldığı kararlar kesin oluyor. O kararlar istikametinde aday oldu. Muhtemelen yine Yüksek Seçim Kurulu önüne bu konu gelecek. Orada da yine benzer bir şeyle
Yani bir, bir hiç olmazsa ona benzer bir gerekçe aklınıza
Ama ona
bulunabilir
geliyor mu?
bir şey, yani ona bir en azından bir şey yapabilirler.
zannediyorum ben.
Bir e, öne alınmış, adını ister erkene alınmış, isterse erken seçim ya da geriye çekilmiş filan diye bir e, parlamentoda çözümle o tartışmalara mahal vermeyecek şekilde bir düzenleme yapabilirler.
Yani o tarz bir şey olabilir.
O öyle bir şey, muhtemelen öyle bir şey yapacaklardır ama
O böyle bir ihtimalden bahsediliyor yani.
Bunlar tartışılırken iki bin yirmi üç öncesinde yine e, olur mu olmaz mı tartışması çerçevesinde böyle bir şey olmaz ya filan denilirken birdenbire olduğunu gördük. O bakımdan ben evet bugün olabilecek gibi görünmeyen böyle bir tezi bugün dile getirebileceğimi düşünebiliyorum. Şimdi baktığımız zaman bir defa askerlerin yaptığı on iki Eylül Anayasası deniliyor. Böyle bir anayasa yok artık. Yani askerlerin yaptığı anayasa defalarca değiştirilerek sonunda üzerinde uzlaşılabilecek, çünkü siyasi partilerin e, hatta halkın referandumdan da geçti o değişiklik maddeleri, benimsediği yeni bir anayasa var aslında. Yani o maddeler e, yine iktidar tarafından referanduma tabi tutuldu. Onlar e, hazırlanırken pekala şimdi ne düşünülüyorsa onlara uygun maddeler de o paketin içerisine konulabilirdi. Yapmadılar bunu. Baktığınız zaman e, askeri vesayet vardı. Evet, on iki Eylül zaten kendisi bir darbe ve onun hazırladığı bir anayasa elbette askerlerin görüşlerini yansıtacaktı. Ama değiştirildi. Şimdi de Yani var olan bir sivil vesayeti görüyoruz.
Evet.
Acaba bu sivil vesayete uygun bir anayasa mı hazırlanmak isteniyor diye de düşünmeden edemiyorum. Yani eğer gerçekten bir anayasa çalışması bu AK Parti'nin isimleri açıklanmış olan on kişisi tarafından yapılacaksa askerlerin yaptığı anayasaya benzer bir anayasayı bu siviller yapacak demektir. Ben öyle görüyorum. Onların zihniyetinin e, askerlerden, tabii askerler kendilerini çok merkezinde tutan bir sistemin temsilcileriydiler. Şimdikiler de Cumhurbaşkanlığı sisteminin e, daha da pekiştirileceği bir sistemin e, muhtemelen e, içerdiği bir anayasayı hazırlayacaklar. O on kişi içerisinde yani AK Parti'den farklı, AK Parti'nin temsil ettiği, bugünkü AK Parti'nin temsil ettiği zihniyette pek uygun olmayan bir tek kişi bile yok. Farklı bir şey söyleyecek o on kişi içerisinde, hani dokuzu bir şey söyler de birisi de hiç değilse farklı bir şey söyler diyebileceğimiz o bir kişi de yok o işin içerisinde. Dolayısıyla yani baktığımda ben e, doğrusu bu çalışma denilen şeyin amacını göremiyorum. Ee, evet, DEM Parti ile yakınlaşmayı amaçladıkları için onuncu ve altmış altıncı maddeler üzerinde e, bazı değişiklikler yapılması herhalde geri, gör, geri, gör, gerekiyor. Bir de tabii anayasanın giriş e, girizgahını da bir şekilde değiştirme e, herhalde istenecektir. Ama bunlara Türkiye'nin bugün e, müsait olduğu bir zemin olduğundan da ben pek emin değilim. Dolayısıyla belki e, altmış altıda basit bir e, cümle değişikliğiyle bir şey yapılabilir ama onuncu maddeye dokunabileceklerini zannetmiyorum. O bakımdan da e, farklı bir şey e, ortaya çıkacağı kanaatinde şahsen değilim.